Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda biraz dışarıya açılacağız ve Hindistan'daki Osmanlı sevgisini, Osmanlı yankısını ve bugüne kadar gelen bu yakın ilgiyi şöyle tarihi temelleri itibariyle bir görmeye çalışacağız. Bakalım neler var. Orada Osmanlı ve Türklük nasıl yankılanmış ve oradan bize nasıl güvercinler uçurulmuş. Aslında Osmanlı'yı sadece Avrupa ile savaşan, bütün derdi Avrupa olan bir imparatorluk gibi konumlandırmak herhalde tarihçiliğimizin büyük yanılgılarından birisi olmuştur. Bunun da sebebi malum özellikle modern Avrupa tarihini yazanların aynı zamanda Osmanlı tarihinde yazmaya kalkmaları ve bizim de onların etkisinde kalarak sadece Avrupa'ya karşı savaşan ve onlar karşısında yenen, yenilen bir devletin torunları olduğumuzu kabul edişimiz. Bu büyük bir handikap. Dolayısıyla Osmanlı sadece Avrupa ile ilişkileri açısından değil, elbette bu çok önemli bir ilişki tarzı. 20. yüzyıl başlarına kadar Avrupa'da çok önemli bir kültürün, önemli bir mirasın sahibiydi Osmanlı. Ama Osmanlı'nın bir Kafkas macerası, efendim bir Akdeniz macerası, Fas'a kadar uzanan büyük bir maceradır bu. Öbür taraftan bir İran, Basra Körfezi, Kızıldeniz, Hint Okyanusu macerası var ki aslında bunlar yeterince dikkatle ele alınmış değil. Nitekim bu Açe'deki tsunami felaketinden sonra işte iyi kötü 2. Selim döneminde Açe'ye gönderilen Osmanlı yardımından haberdar olabildik ama mesele bundan da çok geniş bir ilişki şeklini bize hatırlatıyor. Mesela Kanuni devrinde Hadım Süleyman Paşa komutasında bir filonun Hindistan üzerinde Diu limanına sefer yaptıklarını, oraya bir harekat düzenlediklerini nedense yeterince dikkatle incelemiyoruz. Bu aslında çok önemli bir harekattı. Osmanlı'nın Hint alt kıtasına kendisinden yardım isteyen oradaki yerel yöneticiye yardım etmek üzere Portekizlilere karşı düzenlediği bir operasyondu. Portekiz kuvvetleri orayı ele geçirmişti ve Osmanlı kuvvetleri o Portekiz güçlerini oradan kaçırmak üzere bir sefer düzenledi. Muvaffak olamadı Mamafi ama oraya kadar gitmek, o mücadeleyi göstermek de en azından Osmanlı'nın yöneticilerinin kafasında bir Hint stratejisi, Hindistan stratejisi olduğunu bize gösteriyordu. Nitekim Babür Şah'ın, Hindistan'ı yöneten Babür Şah'ın ve onun atalarının Osmanlı'dan zaman zaman yardım istedikleri, buradan tüfenkçi dedikleri kuvvetlerin oraya giderek sadece tüfek götürmedikleri, sadece kurşun götürmedikleri, aynı zamanda orada bunu imal etmeyi ve kullanmayı öğrettiklerini, topçu ustalarının oraya gidip oradaki yöneticilere modern topçuluğu öğrettiklerini biliyoruz. Bu klasik Osmanlı tarihindeki yansımalar. Dolayısıyla orada Osmanlı çok önemli bir Müslümanların başı olarak görülüyordu ve bu görüş modern zamanlara kadar devam etti. Büyük Raca diyorlardı. Raca orada sultan, hükümdar demek. Osmanlı Sultanı'na Büyük Raca ismi oradan kalmıştı. Geliyoruz 19. yüzyıla. 19. yüzyılda önemli bir değişim görülmüştü. Hindistan İngilizler tarafından işgal edilmişti. İngilizler Hindistan'a el koymuş ve oradaki Müslümanları çeşitli eziyetlere, zulümlere maruz bırakabiliyordu. Ve bu arada 1857 yılında bir isyan meydana geldi. Buna Hindistan'daki Hint isyanı diye isim veriyorlar. Bu aslında neydi? Aslında Osmanlı'nın Hindistan Müslümanlarına aşıladığı direniş ruhunun canlanmasıydı. Nitekim 1854-56 arasında Osmanlı, İngiliz ve Fransızları yanına çekerek Rusya'yı ağır bir yenilgiye uğratmıştı Kırım Savaşı'nda hatırlarsak. Bu yenilgi, bu galibiyet, Rusya'nın uğradığı bu yenilgi ve Osmanlı'nın içinde bulunduğu ittifakın Rusya gibi yenilmez zannedilen bir büyük gücü hezimete uğratması Hindistan Müslümanları arasında büyük bir sevince sebep oldu. Ve bu sevincin arkasından 1856'da Kırım Savaşı bitti. 1857'de Hindistan isyanı başladı ve İngilizler bundan ürktü. Bu Müslümanları yönetmek için, onları teskin etmek için çeşitli tedbirler aldılar. Nitekim 1877-78 yılında Rusya'ya karşı yeni bir savaşa girdi Osmanlı. 93 Harbi diye biliyoruz bu savaşı. Ve Bhopal şehrinden, Bhopal Nevvaplığından bir grup Osmanlı'ya başvurdu ve biz gönüllü olarak Osmanlı tarafında savaşmak istiyoruz. Bizi de askere yazın diyerek başvurdular. Sultan II. Abdülhamit vardı o zaman başta ve onların gönderdikleri bu teklifler, yardımlar İstanbul'da çok memnuniyetle karşılanıyordu. En azından biliniyordu ki Hindistan'da bizim Müslüman kardeşlerimiz var ve bunlar gerektiğinde bize yardım ediyorlar. Biz onlara sahip çıkmalıyız, onları kollamalıyız diye düşünüyorlardı. Nitekim çok ilginç bir olay cereyan etti. İkinci Abdülhamit 1890'larda bu Hicaz Demiryolu projesini ortaya attı ve Hicaz Demiryolu'nun özelliği tamamen Müslüman parası, Müslüman emeği ve Müslüman kafasıyla yapılmış olmasıydı. Projelendirmeden ameleliğine kadar, finansmanına kadar her şey Müslümanlar tarafından karşılanacaktı ve bu gerçekten modern tarihte İslam'ın bir dirilişi, bir modern projeyle kendisini ortaya koyma girişimi olarak bütün dünyada yankı yaptı. Tabii ki en fazla da İngilizleri korkuttu, İngilizleri ürküttü. İşte bu proje kapsamında Abdülhamit bütün İslam alemine bir beyannamede bulundu. Dedi ki bütün Müslümanları biz bu projede kenetlenmeye çağırıyoruz. Herkes buraya karınca kararınca bir katkıda bulunsun. Bu İslam'ın geleceğini kurtarma projesidir. Ve bu proje kapsamında Hindistan'da Müslümanlar bir Muhammed İnşallah isimli gayretli bir Hindistanlının başını çekmesiyle bir kampanya düzenlediler ve bu kampanyaya çok ciddi katkılarda bulundular. Hint yardımı, Hint Müslümanların yardımı bu kampanyada çok önemli oldu. Tabii ki bizim arkasından gelen meşrutiyete sevindiler Hint Müslümanları. Fakat Trablusgarp Harbi patladığı zaman Trablusgarp Harbi'de çok üzüldüler. Bir İslam toprağının Osmanlı'dan koparılması onlara çok ağır geldi. Balkan Savaşları'nda bir darbe daha yediler. Çünkü Hindistan Müslümanları İngiliz işgali altındaydı ve ümitlerini bağladıkları Osmanlı'nın yenilmesi onların bir kere daha esarete düşmesi gibi bir etki yapıyordu. Nitekim Muhammed İkbal, Pakistan'ın manevi mimarı diyebileceğimiz Muhammed İkbal, Trablusgarp'ta Osmanlı'nın yenilmesi karşısında bir şiir yazdı ve bu şiirde şöyle dedi. Şiirin ismi Hazreti Peygamber'in huzurunda. Bu zaman hengamesi benim üzerime ağır geldi. Pılımı pırtımı toplayarak bu dünyadan göçtüm. Hayatımı akşam ve seher kayıtları içinde geçirdim. Ama cihanın eski düzenini tanıyamadım. Melekler beni Hazreti Peygamber'in huzuruna götürdüler. Rahmet ayetinin huzuruna çıkardılar. Hazreti Peygamber buyurdu. Ey Hicaz bahçesinin bülbülü! Her gül senin terennümünün sıcaklığından yumuşadı. Senin gönlün her vakit velayet bardağından sarhoştur. Senin niyaz secdesi gayretin mütecavizcedir, aşırıdır. Cihan bahçesinden koku gibi çıktın. Bakalım bize ne armağan getirdin? Diye sordu. Ya Hazreti Resul diye cevaba başladım. Dünyada rahatlık yok. Benim aradığım şey bu hayatta yok. Varlık bahçesinde binlerce lale ve gül var. Ama ben kokusunun sürekli olarak vefalı şekilde devam ettiğini gördüğüm bir çiçek hatırlamıyorum. Fakat size sunmak üzere bir şişe getirdim. Onun içindeki şey cennette dahi bulunmaz.
O şişede senin ümmetinin yüzü suyu yansımaktadır. Orada Trablus şehitlerinin kanı bulunmaktadır. Evet, Peygamber Efendimiz'e götürebileceği en değerli hediye, onun katına sunabileceği en değerli hediye Muhammed İkbal için Trablus'ta şehit olan Müslüman Osmanlı askerinin, Türk askerinin kanıydı. Dolayısıyla Hindistan bizim her zaman yanımızda, her zaman bizimle, kalbi bizimle çarpan bir kıta olarak bugün dahi bizi heyecanlandıran özellikler taşıyor. Bugün de orada okullar açılıyor, yardımlar götürülüyor. Muzafferabad'daki büyük deprem felaketinde kardeşlerimiz günlerce, haftalarca orada gitti, çalıştı. Demek ki o tarihten gelen kardeşliğimiz, tarihten gelen ilişkilerimiz bugün de sürüyor ve sürecek de inşallah. Efendim, bugün tarih aynasında Hindistan'a uzandık ve Hindistan'da Osmanlı'ya, Türklere karşı oluşan sevginin hangi noktalardan kaynaklandığını görmeye çalıştık ve Muhammed İkbal'in şiirini kısaca hatırlamaya gayret ettik. Bir başka tarih aynasında yeniden buluşmak üzere. Hayırla kalınız.